Trabzonspor Dijital Haber kanalından herkese merhabalar.
Evet, keyifli bir başka karşılaşmada bu olacak. Trabzonspor formda, Demir Grup Sivasspor'da çok enteresan. Geçen sezon buna daha geç başlamıştı. Bu sezon acaba mı denilen bir noktada yine Rıza Çalımbay'ın takımı bambaşka bir performansa ulaştı.
Hoca yaptı yapacağını yine.
Evet.
Bir ritme soktu takımı ama yeterli olacak mı? Onu görebileceğimiz bir maç aslında. Onu test edebileceğimiz bir maç. Çünkü Sivasspor bu çıkışını Trabzonspor maçıyla da oyun anlamında sürdürürse o zaman işte daha güçlü şeylerden bahsedebiliriz. Ama sürdürememe ihtimali de var. Yani bunun sebebi biraz Sivasspor'un kadro yapısından da dolayı. Sivasspor'un eksiklerini şimdi VTR'de izledik. Önemli eksikler ve yerini doldurma ihtimalinizin de düşük olduğu eksikler. Bunu nasıl doldurursunuz? Günlük performanslar, birkaç haftalık ekstra performanslara ihtiyacınız olur. Ya oyunu değiştirirsiniz ya da oyuncudan ekstra performans almak için ona uygun modeller çizmeye başlarsınız. Onların karşılığını almaya başladı Rıza Hoca. Gerek Avrupa'da gerek Türkiye'de ama yeterli olacak mı? Bence istikrar çok önemli. Rıza Hoca hep bundan yana görüş belirtiyor. Abdullah Avcı tarafında ise gerçekten monaco maçı inanılmaz bir galibiyet, müthiş bir skor. Beşiktaş deplasmanı oradan başı dik çıktı. Şimdi Sivasspor maçında da bir 3 puan olursa sezon başından beri geçen senenin kıyaslandığı bir ortam var Trabzon'da. Onun belki artık tamamen kesileceği, artık insanların her hafta hoca gitsin mi gitmesin mi tartışmasını yapmayacağı, çünkü aklı selim bunu gerektirir.
Hı hı. Tabii.
Geçen sene şampiyon oldu Trabzonspor. Bu sene kadro neredeyse baştan aşağı değişti. Bir zaman gerekiyor oyunun inşa edilmesi için. Ve monaco galibiyeti, derbi maçı, şimdi Sivas maçı önemli virajın son durağı. Ben iyi bir maç bekliyorum. Dengeli maç bekliyorum. Tıpkı Fenerbahçe-Başakşehir maçında olduğu gibi. Trabzonspor'u bir adım önde görüyorum. Kadro yapısı açısından da baktığımız zaman birbirine çok uyum sağlamaya başlamış, beraber oynamaya bir alışkanlık haline getirmiş bir Trabzonspor var sahada. Kadro derinliği açısından ve kullanacağı oyuncu sayısının daha fazla olması açısından seyirci avantajını da ki monaco maçı ve Beşiktaş maçı umarım tribünlere de olumlu yansır. Tribünlerin hep dolu olmasını istiyoruz. Biz de programlarımızda hep gayret ediyoruz bunu anlatmaya. Dolayısıyla iyi bir maç izlemek için saati de çok güzel maçın.
Hı hı.
Bu maça gidilip izlenir yani bu maça gitmemek için bir sebep yok. Hem monaco maçının bir ödülü hem Beşiktaş maçının bir teşekkürü. Sivas maçında tribünlerin dolu olmasını diliyoruz ve iyi bir maç bekliyorum ben.
Önce Sivasspor'u tebrik ederim ve Rıza Hoca'yı. Niye?
Hakikaten ben karamsar olmaya başlamıştım artık yani. Hani o senin de belki söylediğin, benim anladığım şekliyle.
Hı hı. Öyle öyle onu kastettim.
Yani galiba toparlayamayacak hoca diye düşünüyorduk. Yani Rıza Hoca her zaman zor durumlara toparlamıştır. Şu galibiyetlere baktım, bir daha bakayım yanlış olmasın. Başakşehir.
İlk galibiyet, ilk mağlubiyeti.
Başakşehir ilk galibiyeti. Ballkani geriden gelip, hatta Sivassporlu bir oyuncu demişti, nasıl çevirdiğimizi biz de anlayamadık tarzı. Ve Giresun'a da 3 tane. 3-0 Giresun. Şimdi 3 maç arka arkaya, 3 maçın da hikayesi kendi içinde çok farklı. Ve bu açıdan daha dirençli bir Sivasspor olacaktır Trabzonspor karşısında. Ama Trabzonspor'un kadrosundan eğer gitme şansımız olursa, ki ben monaco maçı öncesi söylediğim bir konu vardı. Yani niye Vitor Hugo oynamıyor? Vitor Hugo'nun kafa topları, Vitor Hugo sert bir stoper ve Bakasetas ve Hamşik. Kadroyu, Trabzonspor'un kadrosunu rica edersek, Trabzonspor'un bence en önemli noktası Uğurcan, Hugo, Bartra, Hamşik, Bakasetas ve önde de Gomez.
Trabzonspor'un kadrosunu bir rica edelim. Hı hı.
Normalde hani Gomez bence ideal 11'de olur.
Hı hı.
Umut iyi bir bitirici olsa da bu oyuncuların tamamı omurgayı oluşturuyor. Gamin, doğru mu söylüyorum?
Gbamin.
Gbamin.
Ben evet Gamin diyeyim.
Gbamen diyen de var.
Gbamin.
Evet, Gbamin diyen de var.
Neyse biraz telaffuz zor. O da o bağlantıyı iyi sağladığı takdirde. Şimdi Gomez'in şöyle bir özelliği var. Yani çok güçlü bir oyuncu. Gol atmadığı zaman Gomez kötü oynadı demek çok yanlış. Fiziksel özellikleriyle sağladığı avantajlar, duvar olma özelliği gibi ya da rakibi çok çok yıpratıyor.
Yıpratıyor stoperleri. Yakın oyunu seven bir santrafor.
Bitiriciliği de var, bitiriciliği de var ayrı. Savunmayı da önde başlatıyor. Hamşik, Bakasetas zaten olmazsa olmaz. Uğurcan'ı bir kenara koyarak söylüyorum. Ve bence Hugo'nun sertliği, Bartra'nın oyun zekası ve topu oyuna kurması, oyuna sokması hep birbirini tamamlayan unsurlar. Hugo, Bartra farklı. Hamşik, Bakasetas ikisi de topla iyi ve topu aldığında baskı anında o pas trafiği daha kolay. Yani tek başına sonuçta 11 kişi geçecek hali yok. Birileri pas yapman lazım yani. Ve pas kalitesi ne kadar yüksek olursa, ki hocanın da pas kalitesine ne kadar önem verdiğini biliyoruz. Trezeguet de atmaya başladı, toparlamaya başladı. Daha hala zamanı var Trabzon'un ama toparlar.
Oraya bir de Visca katıldığı zaman bence doğru yapı o zaman oluşacak.
O tabii o.
Trezeguet sola geçecek. Bardhi muhtemelen yedek olacak ilerleyen haftalarda. Visca sağ kanada geldiğinde zaten Gomez de uyum sağladığında Trabzonspor'un ileri üçlüsü Trezeguet solda, Visca sağda, Gomez önde gibi olacaktır.
Hı hı.
Arkada Ömür gibi bekleyen, Bardhi gibi bekleyen, Yusuf Yazıcı gibi her ne kadar kötü günler geçirse de performans olarak, moral motivasyon olarak Yusuf'un da olası katılımıyla Trabzonspor'un Hücumdaki opsiyonu geçen yıla göre çok daha fazla.
Çok fazla.
Geçen sene Cornelius Djaniny, Nwakaeme'nin ayağına bakılan, Visca geldiği zamanki Ocak'ta geldi. Ocağa kadar Visca da yoktu. Bakasetas Covid olana kadar çok iyiydi. Covid'den sonra Bakasetas da düştü. Hamşik uzun süre yoktu. Yani geçen seneki şampiyonluk, şimdi bu kadroya bakıyorum. Bu kadrodaki opsiyonlar çok fazla.
Şimdi
Ön libero'da Berat geçen sene kötüydü.
geçen <clears throat> Hakan Çalhanoğlu'yla biraz sohbet etme şansı bulduk. Senin de kulaklarını çınlattık hafiften. Şimdi gazetemde çıkacak Milliyet ama orada kullandığı bir ifadeyi en azından aktarmak istiyorum. Mesela Inter'deki oyunla alakalı. Çünkü Inter'de pas oyunu oynamaya çok odaklı bir takım. Ve şöyle diyor, hani o kadar bir arada hani oynuyoruz ki, o kadar antrenman yapıyoruz ki topu aldığımda kimin nerede olacağını biliyorum ve topu aldığımda arkadaşlarım benim topu nasıl kullanacağımı biliyor. Trabzonspor da bu tip bir pas oyunu oynadığı için
Sadakate çok önem veriyor Abdullah Hoca. Taktiksel sadakat.
ne kadar çok tekrar, o kadar çok gelişim demek aynı kadroyla. Yani bu kadrom diyelim ideal kadro. Bu kadro ne kadar tekrar, o kadar ezber. O kadar ezber, daha hızlı takım, daha hızlı pas. Geçen senenin ezberi Nwakaeme, işte Visca, Cornelius, o öndeki ezber bozuldu.
Terse Visca Cornelius'un yanına deplase olur ve Visca'nın attığı çoğu gol ceza sahası içinden.
Öndeki ezber tamamen bozuldu ve yeni bir ezber üzerine takımı inşa etmeye çalışıyor hoca doğal olarak.
Sezon başı da bunun sancıları çekti.
Tabii.
Doğal olarak yani hani. Yoksa Trabzon'un toparlamama şansı yok yani sabırlı olursa.
Bir de şu var. Mesela Jesus'un Fenerbahçe'de yaptığı yöntem kadroyu hemen hemen tamamen değiştirip kullanmak başka bir çeşit. Abdullah Avcı'nın yeni takımı ezbere doğru götürmesi, onları sık sık kullanarak götürmesi daha başka bir yöntem. O yüzden Abdullah Hoca biraz önce söylediğim gibi taktiksel sadakate çok önem verir. Bir pozisyona bile dakikalarca oyunculara anlatıp o pozisyonu ezberlenmesini ister. Antrenmanlarda sık sık oyunu durdurup bir pozisyonu, bir şemayı, bir şablonu çizerek, göstererek, hatta antrenman sahasını karelere bölerek, hocanın özel jargonunda onların ismi de vardır. Çerçeveler, pencereler, birçok adı da var onların. Dolayısıyla oraya çok önem veren bir hoca. Zamanı olduğu çok belliydi. Zamanla düzeleceği çok belliydi. Ben bu oyunun da gelişeceğini düşünüyorum. Yani burası da tam yeterli değil. Hocanın kafasındaki Viscalı oyun, Gomez'li oyun, bu oyunun biraz daha ötesinde bir oyun. Daha güçlü, daha hareketli, geçen yıldan biraz daha farklı. Geçen yıl bireysel performansa dayalı daha statik hücumlar gördük. Bu sene Trezeguet'in, Visca'nın, Bardhi'nin daha hareketli oluşu, keza Gomez'in de öyle. Cornelius'a göre biraz daha hareketli. Umut'un varlığı, şimdi kısa ve ceza sahasında fırsatçı bir golcünüz de var. Şimdi Djaniny Cornelius geçen sene tek opsiyondu. Koita vardı. Koita varla yok arasıydı.
Yoktu.
<laughs> Dolayısıyla şimdi Umut'un da işin içine girmesi, Hamşik'in geçen yıla göre daha çok olması, Bakasetas'ın tekrar geri dönmesi performans anlamında ve bir de Gbamin'in arkada diğer Geçen sezonda ve bir yarım sezon daha ekleyeyim ona. Bir 6 numara sorunu vardı Trabzonspor'un. Zaman zaman Siopis'le çözmeye çalıştı. Zaman zaman Berat'la ama kalıcı olarak kafasındaki Gbamin tarzı bir 6 numaraydı. Hem atlet hem güçlü hem ayağı biraz daha iyi.
Üçünün ayağı iyi. Üçünün de ayağı iyi.
Evet.
Bakasetas tam.
Evet. Yani oraya bir de Gbamin ekleyince bence Trabzonspor'un aynı zamanda Bartra'nın ayağının çok iyi olması. Hatta geçen yıl mesela ne diyorduk? Vitor Hugo ile Edgar Ye'nin uyumu. Edgar Ye atlet, süpürür. Vitor Hugo ayağıyla çıkar. Şimdi daha iyisi geldi Bartra ayak anlamında. Yani oyun kurulumunu Bartra ile başladı.
Dünya
Dünyada bir dönem en iyilerinden biriydi yani.
standartlarının evet üzerinde, yani Avrupa standartlarının üzerinde bir o açıdan.
O yüzden Trabzon'un oyununu izlemek, Trabzon'un oyununun gelişimini takip etmek bence bu açıdan çok keyifli. Şampiyon takımın üzerine gerek bireysel gerek taktiksel yenilikler geliyor. Bu açıdan iyi. Uğurcan sadece geçen yıla göre daha geride. Sol bekte Eren zaman zaman deneyimsizliğine yeniliyor. Geçen yıl daha ciddi bir sorun vardı sol bekte. 6-7 oyuncu denedi Trabzonspor ama bir türlü kalıcı çözüm bulamadı. Eren'in biraz zamana ihtiyacı var. Larsen yani çok dengeli ama biraz daha hücumda Perez kadar atak sonlandırmada efektif olamıyor. Ama defansı daha iyi. Dolayısıyla bu değişiklikleri düşününce ben keyifli bir maç bekliyorum. Trabzonspor'un bir adım önde olduğunu düşünüyorum.
Ben zaten Evren'den önce konuşmuştum. Evren de benzer.
Biz Senat'la birbirimizi tamamlıyoruz.
Evet.
İyi tamamlıyoruz.
Bartra ile Hugo gibi.
Evet.
Evet, güzel bir.
Ama hangimiz Bartra, hangimiz Hugo?
<laughs> Değişiyor.
Galiba ben Hugo olabilirim. Sen de Bartra gibi.
<laughs> Değişiyor. Konuya göre ve ortama göre değişiyor.
He? Yok yok. Ben Hugo. Hugo tarzıydım.
Süper Lig'in 11. haftasında Trabzonspor sahasında Demir Grup Sivasspor'u konuk edecek. Zorlu mücadele öncesi Bordo Mavililer'de Dorukhan, Visca, Serkan Asan ve Perez'in sakatlıkları bulunuyor. Öte yandan Djaniny'nin durumu ise belirsiz. Şenol Güneş Spor Kompleksi Akyazı Stadyumunda saat 17'de başlayacak olan karşılaşmayı abdülkadir Bitigen yönetecek. Yardımcılıklarını ise Serkan Ok ve Kamil Çetin yapacak. Ev sahibi Trabzonspor, Spor Toto Süper Lig'de oynadığı 10 maçta 5 galibiyet, 3 beraberlik ve 2 mağlubiyet aldı. Attığı 15 gole karşılık ise kalesinde 13 gol gören Bordo Maviller 18 puanla 6. sırada yer alıyor. Karadeniz ekibi son 4 maçta ise 2 galibiyet, 2 beraberlik alarak mağlup olmadı. Konuk ekip Sivasspor ise oynadığı 10 maçta 2 galibiyet, 4'er beraberlik ve mağlubiyet aldı. Attığı 11 gole karşılık ise kalesinde 13 gol gördü. 10 puan ile 12. sırada yer alan Sivasspor üst basamaklara doğru tırmanmak istiyor. Trabzonspor ile Sivasspor yarın yapacakları mücadele ile Süper Lig'de 33. kez karşı karşıya gelecek. İki takım arasında geride kalan 32 maçta Trabzonspor'un 15, Sivasspor'un biri hükmen olmak üzere 8 galibiyeti bulunuyor. Taraflar arasındaki 9 karşılaşma ise beraberlikle sonuçlandı. Trabzonspor'un 46 golüne Sivasspor 34 golle yanıt verdi.
Spor Toto Süper Lig'de Türkiye Futbol Federasyonu tarafından verilen ilk Fair Play ödülü sahibini buldu. Ödülü Trabzonspor'un milli kalecisi Uğurcan Çakır kazandı. Bordo Mavililer konuyla ilgili tebrik açıklamasında bulundu. Trabzonspor, Türkiye Futbol Federasyonu Fair Play ödülleri kapsamında sezonun ilk adil oyun futbolcu unvanını Uğurcan Çakır'ın aldığını belirterek tebrikler kaptan ifadelerini kullandı. Süper Lig'de son olarak Beşiktaş'la deplasmanda 2-2 berabere kalan Trabzonspor sahasında Sivasspor'u konuk edecek. Karadeniz ekibinin Sivasspor karşısında en büyük kozlarından biri yine Bakasetas olacak. 29 yaşındaki Yunan orta saha takımının ataklarını yönlendirip oyunu kuracak beyin olacak. Bu arada Beşiktaş derbisinde gördüğü sarı ile ceza sınırına gelen oyuncuya dikkatli olması uyarısı yapıldı. Bu sezon Bordo Mavililerin 16 maçına çıkan Bakasetas 6 gol atarken 7 de asist yaptı. Öte yandan Fırtına'ya Edin Visca'dan iyi haber geldi. Oyuncunun 12 Ağustos'taki Hatay maçında kolu kırılmıştı. Sonra sağ kanatta bir türlü istediği istikrarı sağlayamayan Bordo Maviller'de Visca 68 günlük aradan sonra saha çalışmalarına başlıyor. Trabzon'a gelen Visca ilk etapta hafif tempolu yürüyüşler yapacak, ardından kademeli olarak antrenman temposunu arttıracak. Süper Lig'in 11. haftasında Trabzonspor sahasında Demir Grup Sivasspor'u konuk edecek. Zorlu mücadele öncesi Bordo Mavililer'de Dorukhan, Visca, Serkan Asan ve Perez'in sakatlıkları bulunuyor. Öte yandan Djaniny'nin durumu ise belirsiz.
Videomuzu beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.